Sinirini çoluk çocuktan değil, kanlından çıkar. İçerideki mevzu da bir daha tekrarlanmasın.
Ferhat Gürbey. Ne oldu? Olmadı mı? Cezaevinden çıkarken çapraz atacak mısınız? Soyumu kurutacak mısınız? Hı? Hepsini dinledim. Abini içeride ben öldürdüm. Sıra sende.
Onlar yapmadı Balkan.
Gel bakalım. Gel. Demek soyumu kurutacaksın ha? Hadi. Dur dur dur. Daha yeni başladık. Daha yeni başladık.
Onlar yapmadı. Anlatmadın değil mi baba? Sen hapisten çıkmadan aldım ben bunların topunu. Ya. Kurşunu sıkanlar bunlar değildi. Söyle.
Bir haftadır konteynerde tıkılıyız.
Hasan, kapıyı aç, hava gelsin.
Bunlar yapmadı. Hı? Ne iş baba? Hı? İt miyim ben? Sağa sola saldırmayayım diye önüme kimi katıyorsun?
Pusu kuracak mıydı, kurmayacak mıydı? Evlatlarımın, kardeşimin canına kastedecek miydi? Edecekti.
Evet baba ama önce bir...
Nasıl? Adam olmuş muyum baba? Çok laf üretiyorsun Kartal. İş yapmaya adam lazımmış bu eve.
Bunların da iplerini tutan vardı. Şimdi Allah bilir nasıl öğreneceğiz. Dibimizde düşman olsa ruhumuz duymayacak.
Biz bize kurşun sıkan adamı bulamayacaksak kendi kafamıza sıkalım.
Yürü ama. Kapıyı kilitleme. Ağrın falan tutarsa kapıyı yumruklatma bana. Rahatsız mı oldun?
Yok. Ben.
Otele gelmedin. Sen bizim mahremimizdesin. Biz tedirgin oluyor muyuz?
Ağrınız mı var sizin?
O yaptığın yineden yap yine. Kuvvetli olandan.
Keşke öncekini de yapmasaydık. Ayakta kaldığınız her saniye zarar. İnsanlığa zarar.
Efendim?
Yok bir şey. Kollarınızı sıyırın. Yine sızıntı olmuş.
Kalsın. Kan iyidir. Tutkal yapar.
Önce tüp kan alacağım. Sabah karaciğer değerlerinize bakmak için gidecekler. İğnenizi sonra yaparım size.
Sen.
Anlamadım.
Siz değil sen de.
Böyle iyi.
Sana iyi. Gördün işte. Bizim buralarda hayat bir kurşun boyu kadar. Siniz, sunuz. Her kelimede üç harflik vaktimi yiyorsun. Burada olduğundan birilerinin haberi var mı? Ailen?
Uzakta olduklarını öğrenmişsinizdir. Bastırın.
Merak mı ettin?
Bu evde bir şey merak etmek için bayağı cesur olmak lazım.
Biri bir şey mi yaptı? Korkuttuk mu seni?
Otele gelmedim. Sizin mahreminizdeyim. Siz benden tedirgin olmuyorsanız. Kartal Bey şu an müsait değil.
Bana hep müsait.
Çıkabilirsin.
İçeri girebilir miyim?
Ne yapıyorsun sen burada?
Bana öğretir misin diye soracaktım.
Vaktim yok şimdi. Sonra.
Kimin o künye?
Hatıra.
Kimden?
Babamdan. Hadi odana git artık.
Nerede babam? Hapiste mi? Benimki hapisteydi. Benim de hatıram var. Hapisten mektup. Aslında babam yazmadı. Annem yazdı. Babamdan gibi. Çünkü onun yazısı gibi yazısı. Ama ben yine de seviyorum. Çünkü babam şimdi sinirli. Ama siniri geçince bana mektuptaki gibi şeyler söyleyecek. Sen niye sevmiyorsun beni? Ben sana ne yaptım ki?
Bir şey yapmadın.
Ama sevmiyorsun.
Benim işim seninle ilgilenmek değil.
Ben de seni sevmiyorum artık.
Sevme. Sevme daha iyi. Nasılsa bir gün nefret edeceksin.
Annen nerede? Ağzınla cevap ver.
Bilmiyorum.
Sen benden neden korkuyorsun? İnsan babasından korkar mı?
Hep bağırıyorsun. Anneme de vuruyorsun. Kolunu acıttın. Böyle büktün.
Kim söyledi?
Gördüm.
Yalan söyleme.
Dün gece gördüm.
Yalan söyleme. Annen nerede?
Buradayım. Bırak çocuğu. Birini boğuyordun. Yetmedi mi?
Terbiyesini vermeyen sensin. Bak bu yüzden oluyor işte. Sen böyle yaptığın için. Ne demek bırak çocuğu? Ben bir şey mi yapacağım çocuğuma? Oğlanı düşman etmişsiniz, buna da başlamışsınız.
Anneciğim hadi sen odana git. Ben geliyorum şimdi, tamam mı? Hadi.
Geç odaya. Geç!
Hadi gel abicim, sen benim odamda kal bu gece, tamam. Hem müzik falan dinleriz biz beraber.
Çocukların nüfus kağıdını çıkar.
Neden?
Bu ailede hastalık olmuş. Herkesin ağzında bir neden. Çıkar diyorsam çıkar.
Benden şüphen mi var?
Ne bileyim ne halt ettiğini on sekiz yıldır dışarıda. Baban torun torun diye deli oluyordu. Nasıl becerip hamile kaldın hapishane köşelerinde bir kere de? Belki çocuklar da biliyor. O yüzden öyle saygısız o oğlun.
Hı hı. Babalık ediyorsun çünkü.
Haddini bil!
Haddim yok benim. Yıldız Karakaya'yım ben. Sen haddini bil.
Ne çabuk gece oldu değil mi?
Burada olmaz. Bir yerimiz olsun. Bize özel.
Güzel bir yer biliyorum.
Nerede?
Beni takip et.
Senden bunu almaya geldiğimde adalet sağlanmış olacak. O pislik bir daha kimsenin hayatını çalamayacak. Beni son kez affet ablacığım. Sen bana kavuşamadın. Ama ben sana bir gün kavuşacağım.
Orada kal. Yat yere. Yat yere.
Yat lan yat.
Kıpırdama. Aç kapıyı. Yat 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 yat. Aç kapıyı.
Geç şöyle.
Yat.
Çekilin. Geç şöyle geç.
Yat şuraya.
Bırak silahını. Bırak silahını.
Efendim amirim.
Yarım yamalak iş yapıyorsun Okan komiser. Derhal geri dön.
Amirim delilim sağlam.
Başsavcı yakalama emrini geri çekmiş. Dön.
Baş üstüne amirim.
Hadi.
Kimin o künye?
Hatıra.
Kimden?
Babamdan.
Peki senin bir yerine bir şey olursa bundan sonra nereye gidecekmişsin? Bu ablaya.
Onlar yüzünden bu haldeyiz abla. Öğrendim. Bana bak! Alpanları öğrendim.
Benim de hatıram var. Hapisten mektup. Aslında babam yazmadı. Ama ben yine de seviyorum.
Komiserimizi kaybettik. Başımız sağ olsun.
Çünkü babam şimdi sinirli. Ama siniri geçince bana mektuptaki gibi şeyler söyleyecek. Anne! Anne!
Sabah yapıyordun, ne oldu? Böyle konuşmadık.
Yapamam.
Sen benimle oyun mu oynuyorsun lan? Dalga mı geçiyorsun? Sen kimsin lan? Sen benimle oyun mu oynuyorsun lan?
Ne yapıyorsun?
Canını yaktırma. Durma, canını yaktırma.
Ben Mehmet komiserin kızı Melek. Öldürdüğün adamın, dünyanın en iyi babasının kızı. Ama o yüzden burada değilim. Senin suçunu üstlenmedi diye döve döve komaya soktuğun Yiğit'in ablasıyım ben. Hayatını çaldığın o çocuğun ablasıyım. Gözlerime bak. Gözlerime bak. Gözlerime bak! Sen dünyanın en pislik insanısın. Bunu bilerek öl. Mezarının başında bir kişi bile olmayacak. Bir kişi ağlamayacak, çocukların bile. İğrenç birisin sen. İğrenç birisin sen, iğrenç birisin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.